Düşünen insanlar. Düşünmenin ötesinde teknoloji üreten insanlar. Bütün yenilikler insanla başlar. Hayallerin gerçeğe ve geleceğe dönüştüğü yer. Yeniliklerin ötesinde yeni değerler yaratan üniversite. Gazi Üniversitesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla Cumhuriyet'in öncü öğretmenlerini yetiştiren ve gelişen teknolojisiyle köklü bir enstitüye dönüşen ilk eğitim kurumudur. Gazi Üniversitesi sahip olduğu tarihi, kültürel ve milli değerlere karşı duyarlı yaklaşımıyla hızla değişen dünyada mensubu olmakla gurur duyulan ve bu sorumluluğu taşıyabilen bir kurum olmayı başarmıştır. Hayallerimizi gerçeğe ve geleceğe dönüştüren Gazi Üniversitesi, ülkesine ve dünyaya yön verecek geleceğin yeteneklerini her zaman desteklemeye devam edecektir. Toplum için herhangi bir fikrin gerçeğe dönüştürüldüğü bir kampüs. Yaratıcı ve yenilikçi görüşlerin rahatlıkla dile getirilebildiği interaktif dersler sunar. Beş büyük yerleşkesi, özellikle tıp ve teknoloji alanlarında Gazi Üniversitesi'ne hatırı sayılır bir liderlik sağlamıştır. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi sadece bir tıp merkezi olmamakla birlikte, uluslararası biyomedikal alanda da lider konumdadır, dünyanın önde gelen tıp enstitülerindendir. Gazi Üniversitesi dünyanın her köşesinde gelecek vaat eden öğrencileri bünyesine alarak dünya sahnesinde kıtasal çapta uzmanlar yetiştirmektedir. Gelişmenin benle başladığı ve dünya için yeniliğe dönüştüğü bir yer. Öğrencilerin yeteneklerini keşfedebileceği bir kampüstür.
Gazi Üniversitesi, bilimde özgünlüğü arayan, araştırma, eğitim, teknoloji konularındaki gelişmelerde yenilikçi yapılanmasıyla güçlü bir kurumsal yapıya sahiptir. Sevgi ve saygı, Gazi için gelecek asırlar adına yapılan planların hayata geçmesinde etkin bir güç olmaktadır. Türkiye'nin Araştırma Üniversitesi. Gazi Üniversitesi, hayallerin gerçeğe ve geleceğe dönüştüğü yer. GaziliOlmakAyrıcalıktır.